Merhaba sayın seyircilerim. Bugün bizim 39. evlilik yıl dönümümüz. Hanıma bir sürpriz yapmak istedim ve sessizce şimdi çiçek almaya gidiyorum. Evet sayın seyircilerim, şimdi çiçekçiye yaklaşıyorum. Çiçekçiden sonra da kahvenin yanında yemek için bir tatlı alacağım. Şimdi oradan size şöyle bir çevireyim. Önce çiçekçiye uğrayalım. Yoldan geçebilirsek tabii. Şöyle gidelim. Tatlıyı alacağım yerde hemen burası. Evet, her yerde olduğu gibi burada da sıra bekliyoruz. Sıramız gelince gireceğiz içeri. Evet değerli seyircilerim, çiçek ve tatlı alışverişimizi yaptıktan sonra yavaş yavaş evimize ilerleyeceğiz. Evet, şu bizim mahallenin küçük alışveriş yerinden tekrar bir görüntü alayım şöyle. Daha sonra arabama doğru ilerliyorum. Evet sevgili seyirciler, alışverişimizi yaptık. Arabamızı park ettik. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim ben. Yaptığımız alışverişleri de göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi gülümüzü aldık. Şöyle göstereyim. Şurada da yiyeceğimizi aldık. Tatlı kahvenin yanına. İlerleyelim evimize doğru şöyle. Bir gidelim bakalım hanıma. Sürprizimizi yapalım. Zile basalım. Bizim evimizin önü komple yeşil alandı. Daha sonra ev kıtlığından dolayı her tarafı bina doldurdular. Şöyle göstereyim size. Evet. Evimize geldik. Merdivenden yavaş yavaş çıkalım. Evet, ben zile basmadan hanım ayak sesimi duydu. Çok sevgili karıcığım. Evlilik yıldönümümüz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol bakalım.
Bu da kahvenin yanına. Şöyle çevirelim de.
Teşekkür ederim.
Allah size de böyle uzun evlilik yıl dönümleri nasip eylesin. Evet sevgilim, 39. evlilik yıl dönümümüz hayırlı uğurlu olsun. Nice bize mutlu yıllara.
Sağ ol.
Evet sevgili seyircilerimiz, siz de eşinizin kıymetini bilin. Uzun yıllar birlikte kalmak istiyorsanız devamlı sessiz kalın ben gibi. Sayın seyircilerim, şimdi sevgili karıcığım kahvemizi yaptı ve çarşıdan almış olduğum tatlıları getirdi masamıza. Onları beraber yiyip içeceğiz. Daha sonra da Stuttgart'tan oğlumun evine kayınım ve çocukları gelmişler. Onlarla birlikte evlilik yıl dönümümüzü orada kutlamaya devam edeceğiz. Ben masamızdan biraz şöyle bir görüntü göstereyim size. Evet. Nasılsın aşkım? Gördüğünüz gibi Berliner tatlısı var. Bizim bölgede Krapfen de diyorlar. Şöyle güllerden bir buket yaptırdım bugün. Kahvemiz de geldi böyle. Birlikte sakince yiyip içeceğiz. Daha sonra yola koyulacağız. Evet. Bugün menümüzde, evlilik yıldönümümüzde mangal var. Mangalı çekeceğiz şimdi ilk önce. Evet. Grillimiz ısındı. Önce mantarlarımızı pişiriyoruz. Daha sonra şişimiz var. Onları pişireceğiz. Böyle sıradan devam edeceğiz. 8 Ağustos 2021. Şöyle çekimlerimizi yapalım. Evet, etlerimizi mangalın içine koyduk. Şimdi yavaş yavaş açıyoruz. Oo, önce güzel bir dumanları çıktı. Mantarlarımız bir yandan, şiş kebaplarımız bir yandan. Görüldüğü gibi kokusu geliyor bana. <laughs> Dumanı geliyor size. Tam 39 yıl önce bugün başta da söylediğim gibi evlendik. Çocuklarımız oldu. Büyüdüler. Onları everdik. Şimdi onların evinde bu 39. evlilik yıl dönümümüzü kutluyoruz. Kurban etlerimizden mangal yapıyoruz bugün. Stuttgart'tan kayınım geldi. Gelini geldi, oğlu geldi. Onlarla birlikte bugün bu kutlamamızı yapacağız. Etlerimiz pişiyor yavaş yavaş. Görüldüğü gibi. Evet, etlerin yanına şimdi balıklar da gelecek. Ne balığıydı bunlar be? Laks mı? Alaska'dan gelme. Bakınız kıpkırmızı eti var. Şöyle çekelim. Ve maşallah maşallah.
Ama güzel ses çıkıyor ya. Cızıl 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 yağlar aktıkça.
Yenge camları kapat, dondum ben.
Evet, yemeğe oturduk.
Çok soğuk burası.
Aa. Valla.
Mangallarımız pişti. Burada gelinimiz var, büyük gelinimiz. Burada kayınım var Stuttgart'tan. Burada kayınımın oğlu Ahmet. Şöyle masamızı göstereyim.
Orada güzel.
Evet, yani tam neredeyse 40'a az kaldı. Bir sene kaldı. Ondan sonra 40. yılımızı kutlayacağız.
İnşallah.
Küçük gelinin başı ağrıyormuş bugün. Evet, büyük gelinin, ortancı gelin var bir de.
Sen şey
Geç kızım bakayım, seni de alayım.
Ben pilav alacağım size.
hemen pilav versen koy.
Evet. Şöyle göstereyim. Neyse. Şöyle bir daha çekelim. Size afiyet olsun. Ben kamera çektiğim için şimdi bir oturacağım.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Size de nice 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 39 yıl evlilik yıl dönümleri dilerim şimdiden.
Biz size dileriz.
Allah size de uzun ömür versin, mutluluklar versin, mutluluğunuzu daim eylesin.
Amin. Hep beraber inşallah.
İnşallah. Geç kızım sen de, geç. Siz de böyle kutlayabilirsiniz inşallah çoluk çocukla, eş, dost, akraba ile birlikte. Şöyle, evet, çorbanı iç oğlum bakayım sen de hadi. Şöyle mantarlarımız var. Bak mantar hobisi olanlar hepsi var. Şöyle çekelim. Evet, ben de yemeğe oturacağım. Kamerayı kapatıyorum. Sevgilim, seni 39 yıldır çok seviyorum. Bu yazda da yazdığı gibi nice 39 yıllara, aya gidip gelene kadar olan zaman gibi çok seviyorum seni.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerim, bir videomun sonuna daha yaklaştık. Evlilik yıl dönümümüzün bir kısmını evimizde başlayan evlilik yıl dönümümüzü oğlumun evinde devam ettirdik. Dediğim gibi Stuttgart'tan gelen kayınımla birlikte ve bizim çocuklarla birlikte orada kutladık. Onları daha sonra oradan yolcu ettik ve evimize geldik. Allah'ın izniyle 39 yılımızı böyle birlikte geçirdik. Daha nice uzun yıllar birlikte olma dileğiyle buradan bütün evli çiftlere de mutluluklar dileriz. Hoşça kalınız. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çevrenize de bizleri tanıtmayı unutmayın. Hoşça kalın.